Şehit Mehmet Çintay 6 operasyonu gereği Çalasayın Deresi'nin güney yamaçlarında bulunan Konsarik Deresi'nin aşağıya doğru 250 metre mesafede 250 metre mesafede silahlı terör örgütü mensuplarıyla karşılaşıldı. <clears throat> Dur ihtarına ateşle karşılık vermeleri üzerine çatışma başladı. Çatışma takriben 10 dakika kadar sürdü. 10 dakika kadar sürdükten sonra 10 dakika kadar sürdükten sonra 3 terörist, bölücü terör örgütü mensubu silahlarıyla birlikte ölü olarak ele getirildi.
Ben şimdi bir de yukarıdan şöyle tepeden alayım.
Malzeme çıkartma, malzemesi çıkartma. Önüne malzeme de
Sen
yazalım.